Gastroskopi endikasyonu, yani yapılma gerekçesi ortaya konduktan sonra öncelikle hastanın hazırlanması gerekir. Hastanın hazırlanması ise bir, bu hastalar aç olarak muayeneye gelirler. İkincisi, hasta bilgilendirilir. Yani gastroskopi işleminin kendisine bir zararı olmadığı, bu işlem sırasında kendisine uygun işlemlerin, hazırlıkların yapılacağı ve bu nedenle herhangi bir tehlikesinin olmadığı anlatıldıktan sonra hastanın önce boğazı uyuşturulur. Yani bir şey yutturulacağı için, yani boğazdan bakılacak, hastayı irite etmemesi, çok rahatsız etmemesi için boğazı lokal anesteziyle uyuşturulur. Bir sprey sıkılmak suretiyle. Daha sonra artık bütün merkezlerde neredeyse gastroskopi yapılırken hastalar damar yoluyla bir miktar ilaç verilmek suretiyle uyutulur. Yani bu bir genel anestezi değil ama hastanın rahatı için yapılması gereken bir işlem. Daha sonra uyutulduktan sonra gastroskopi işlemi kısa sürede, yani 5-10 dakika arasında yapılan bir işlemdir. Hastanın midesi, yemek borusu, 12 parmak bağırsağı çeşitli evreleri ve manevraları ile değerlendirilerek işlem sonlandırılır.